2019 yılından bu yana eğitimden sağlığa, ulaşımdan çevreye, gençlik ve spordan yeşil alanlara kadar yüzlerce yatırım ve hizmet ürettik. Geçmişle gelecek arasında bir köprü vazifesi görecek nitelikte proje ve yatırımlar yaparak tüm vatandaşlarımız için daha güzel bir yaşamın temellerini sağlamlaştırdık. Şükürler olsun ki bugün geldiğimiz noktada yüzünü Türkiye yüzyılının en yüksek burçlarına dönmüş, her alanda gelişen bir Karatay'dan kıvançla bahsedebiliriz. Karatay'ımıza %100 öz kaynaklarımızla sadece 5 yılda kazandırdığımız 67 yeni tesis, 1200 kilometre yol çalışması, 16 okul ve eğitim tesisi, 30 yeni halı saha, spor tesisleri, sağlık tesisleri, 119 park ve yeşil alan, 177 yeni iş makinası ve araçlarımız, kafe Karataylar, kütüphaneler, geleneksel yapılar, toplu konut hamleleri ve daha nice yatırım her yaştan insanımız için ortaya koyduğumuz bir başka Karatay vizyonumuzun sahaya yansımaları olmuştur.